Karım mı dedi? Cevap veremedik. Hangi yavrum dedi? Ben iki evladımı da toprağın altına koydum. Onlarla beraber girdim de bir daha çıkamadım. Eski Rauf hala orada. Esir alınmadıklarına sevindim dedi. Yavrularım ne olduğunu anlamamıştır dedi. Kusura kalma.
Türkiye'nin gelmesi lazım. Böyle olmaz. Rauf Bey, beni Ankara'yla görüştürün.
Sesimizi kıstırdılar. Ne telefon, ne telgraf, ne basın. Sesimizi boğdular. Lefkoşa düşmek üzere.
O zaman kaybedecek hiçbir şey kalmamış demektir.
Nereye?
Madem elektriği de kestiler, biz de güneşin hiç batmadığı yere gideriz. Aydınlıkta uyur taklidi yapanlara.